Şimdi salamımızı elimizle kestik.
Eline dikkat ediyorsun değil mi Ekremciğim?
Evet. Şimdi salamı
Ne yapacaksın salamı? Dikkat et.
Döküyoruz. Tanelerini de döküyoruz.
Kahvaltı mı yapıyorsun Ekremciğim?
Evet.
Afiyet olsun. Onları alabilirim.
Ha, şarkı yapacağım da.
Ne şarkısı yapıyorsun? Şarkı neydi Ekrem?
Yemek şarkısı tarifi.
<laughs>
Yemek keserken bu şarkı çok iyi gelecektir.
Şimdi bıldırcın yumurtanı yedin mi göz? Hani daha yememişsin.
Bana kapat kapat kapat, izleyeceğiz. İzleyeceğiz, izleyeceğiz.
Tamam, izleyeceğiz. Burada da bıldırcın yumurtalarımız ve
Benim yaptığım
keklik yumurtamız haşlandı.
Ekrem'in yaptı.
Ekrem'cim, keklik ve bıldırcın yumurtalarımız da haşlanmış. Bu yemek şarkısı mıydı? Ekrem'cim, şimdi Keklik ve bıldırcın yumurtaları yağda mı güzel, suda mı güzel?
Ama gerçeği şöyle.
Şimdi lezzetine bakacağız.
Arkadaşlar, şimdi gerçeğini gösteriyorum.
Kapatıyorum Ekroş'cum.